Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Barbie Kombin Challenge oynayacağız. Bugün arkadaşlar buradan eğer bir tane isim çıktı. Bunu açtım mesela. Ee, mesela Ayda çıktı. Buraya bir tane elbise ya da ayakkabı ya da çanta koyacağım takılardan falan. O, kime gelirse isimle onların üstüne koyacağım ve giydirip size göstereceğim arkadaşlarım. Evet, çok konuşmadan hemen oyuna geçelim. Evet, bir tane bir şey koyuyorum. Evet, giysilerden olacak. Bakalım. Bakacağım, bekleyin. Ha. Bu. Bu elbise. Bu elbise için bakalım kime gelecek. Açayım. Ayşe. Bir dakika. Ayşe. Ayşe bu arkadaşım. Ayşe kız sen, sen şanslısın, al ilkten sana elbise geldi. Şimdi arkadaşlarım çantaya geçelim. Çantada bunu koyacağım. Karıştırıyorum. Bakalım kime gelecek bu sefer. Açamadım. Ters. Ayda. Ayda. Yeni Barbie'm arkadaşlarım. Ayda yeni Barbie'm. Ayda bu. Ayda sana çok güzel bir çanta geldi. Al bakalım. Şanslısın sen de. Ama Ayşegül'e hiçbir şey gelmedi. Ay koymadım. Bir dakika, ben karıştırıyorum. Takılardan koyacağım arkadaşlar bu sefer de. Bu kolyeyi koyacağım. Bekleyin, koyamadım. Heh, kolyeyi koyacağım. Evet, karıştırdım. Bu arada akşam dört tur oynayacağız. Buna da eğer birisi yese. Ayda yine Ayda. Ayda sen çok şan şanslısın Ayda. Al bakalım. Ayda çok şanslı. Şimdi geri elbiselere geçelim. Evet arkadaşlar, başa döndük. Elbiseler yine. Elbiselere başa döndük. Hadi bakalım. Bu elbise kime gelecek? Acaba şu Ay Ayşegül'e de bir şey gelsin istiyorum ben. Ayşegül, ah hele şükür Ayşe, Ayşegül'e de bir şey geldi. Kız al. Sana da bir şey geldi. Kimseye kaptırma. Ay yine karıştırdım. Evet, şu çantayı koyayım. Bu çantayı koyacağım, el çantası. Karıştırıyorum. Şunu alayım. Açıyorum bakalım kime? Ayşe. Ayşe kız sana ikinci de geldi. Al bakalım şanslı. Uyumlu yapıyor Ayşe galiba. Allah yine koymuyorum. Arkadaşlar ben unutuyorum. Kulaklık. Kulaklık kime gelecek? Parlıyor mis gibi. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Bakalım.
Ayda. Ayda sana kulaklık geldi. Al bakalım. Şimdi arkadaşlar ikinci turda bitti. Üçüncü turdayız. Evet. Evet, mesela hangisini koysam? Bulamıyorum arkadaşlar. Hı. Bunları koydum. Etek ve kazak. Karıştırdım. Ayşe. Ayşe al bakalım. Ay Ayşe al. Çok şanslısın. Ayda'ya verecektim. Evet, ayakkabılara geçelim şeyde. Bekleyin. Ayakkabılara geçelim. Ayakkabı koyayım. Şunla göremiyorum. Şu. Hı. Şunlar. Şunlar ayakkabı. Şöyle göstereyim. Şunun ayakkabı. Karıştırıyorum bakalım kime gelecek. Şöyle bakalım kime gelecek. Hadi Ayşegül'e gelsin yarabbim. Ayşegül, Ayşegül. Ayakkabın geldi. Al kız. Ayşegül'e hele şükür bir ayakkabı geldi ya. Bir şey geldi yani. Şimdi takılardan ee, ne koysam şunu koyacağım. Kolye koyacağım. Bir tane daha böyle bir kolye var. Bunu koyacağım. Karıştırıyorum. Bu da son tur arkadaşlar. Ay son tur diyorum. Bu da üçüncü turun sonu. <gasps> Ayşegül çok şanslısın kız. Çok şanslısın. Al kız. Ayşegül al bakayım. Şimdi bir tane daha koyalım. Evet arkadaşlar dördüncü tura geçtik. Dördüncü turda bir tane daha giysi koyacağım. Neyle neyi koysam? Bunları koydum. Yine etekli kazak. Evet karıştırdım. Kime gelecek? Ayda mı? Ayda. Evet Ayda. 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 Al bakalım giysi geldi sana hele şükür. Ayda. Ayda hele şükür giysi geldi. Şimdi ayakkabılı seç yok, çanta seçelim. Çanta yok çünkü. Çünkü bu Ayşegül'ü çanta yok arkadaşlarım. İnşallah lütfen Ayşegül'e gelir Rabbim. Amin. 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 Hadi Allah'ım. Hadi Allah'ım. Lütfen hadi. Ayda. Takas yapacağız bu arada arkadaşlarım. Evet. Ay Allah Ayşegül'e verdik. Evet son olarak da bir tane daha. Evet kolye aldık. Bakalım kime gelecek. Ayşegül. Ayşegül'e geldi. Bu, bundan. Bir dakika katlayamadım. Ha, Ayşegül al bakalım. Şimdi takasa geçelim.
Evet arkadaşlarım, Ayş, Ayda'nın kon, Ayda'nın aldıkları, Ayşegül'ün aldıkları ve son olarak da e, Ayşe'nin aldıkları. Ama arkadaşlarım Ayda'da ve Ayşegül'de ayakkabı yok. Ben onlar için ayakkabı şöyle vereyim, koyayım. Çünkü onlar için ayakkabı koyuyorum. Hı. Tamam, bunu buna koydum. Neyse tamam. Şimdi takas, kimle takas etmek istiyorum biliyor musunuz? Bu pembe çantayı arkadaşlarım um, um, Ayşegül'e vereceğim. Bu kolyeyi de Ayda'ya vereceğim. Ee, bundan değişecek bir şey yok. O zaman gidip gelelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar bu arada ben şunla şunun ayaklarını değiştireceğim. Bunu büyük geldi, bunu küçük geldi. O yüzden değiştirip geleyim. Evet arkadaşlar, bunun elbisesi yırtık çıktığı için değiştirdim. Böyle ay değiştirmedim, üstüne o kaldı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bir, eğer ben bu Barbie beğendiyseniz bir yazın yoruma. Bu Barbie beğendiyseniz iki yazın. Bu Barbie beğendiyseniz üç yazın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.